Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz.
Yunanistan'dan Türkiye sınırında yeni hamle. Yunanistan, Türkiye sınırındaki Evros bölgesinde devriye ve gözetleme önlemlerini sıkılaştırmak için iki yüz elli sınır polisi görevlendirecek. Yunanistan Vatandaşı Koruma Bakanı Takis Theodokakos, Meclis'teki iki bin yirmi üç bütçesi görüşmeleri sırasında yaptığı konuşmada, Meriç bölgesinde düzensiz göçmenlerin gelişini engellemek amacıyla örülen çitlerin sınır boyunca uzatılacağını, elektronik gözetleme sistemlerinin güncelleneceğini ve iki yüz elli yeni sınır polisinin görevlendirileceğini söyledi. Bakanlık olarak önceliklerinin yasa dışı geçişlerin engellenmesi olduğunu aktaran Takis, iki bin yirmi iki yılında iki yüz elli bin yasa dışı geçişin engellendiğini, bin iki yüz insan kaçakçısının yakalandığını bildirdi. Atina, düzensiz göçmen geçişini engellemek amacıyla Türkiye ile arasındaki kara sınırına kurduğu çelik çitin uzunluğunu kırk kilometreye çıkarmış, çitin yapımı Ağustos iki bin yirmi birde tamamlanmıştı.
Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberlerimizde görüşmek üzere.